Sultan. Bu ne?
Bu.
Bak böyle şeyler falan.
Lifali.
Ya sabahtan beri ağzını şapırdatıyorsun zaten. Başkası olsa var ya engellerdim ben ya.
Ben mikrofona çok yakınım ya. Belki ondan öyle geçiyor olabilir de.
Evet.
Aslında çok da öyle yapmadım. Çok özür dilerim. Salatalık.
Estağfurullah.
Su mu? Su içerim hocam.
Ben hadi benim dikkat çekme seansım bitti doğru. Ben film izleyeceğim. Dikkatleri çektim üzerime. Öpüyorum.
Oruçlu musun? Oruçlu musun? Oruç tutuyor musun? Oruç. Sahur yaptın mı sahur? Ne yaptın?
Ben tutmuyorum, ateistim. Ben evet yani var mı itirazın var mı buna bir şey diyebilir misin?
Canın sağ. Hiçbir şey diyemem kardeşim. Ne diyebilirim ya? Burası şey yani herkesin isteyen istediğin çok sinirlendim galiba, konuşamıyorum. Ne demek ateist lan?
Yani.
<laughs>
Yok yok.
İstediğin kadar ateist olabilirsin. Hiç sıkıntı yok.
Ya sen ne biçim dostsun ya. Ulan dost dediğin dostu doğru yola sürükler. İnsan der ki bak kardeşim doğru yol burası. Oruç tut, saat bul.
Ne?
Yok istediğin istediğini yapamaz. Özgür değilsiniz kardeşim. Oruç tutmak zorundasınız. Hadi bakayım.
Buyur.
Burası İslam devleti bu saatten sonra.
İbo.
Burası İslam devleti bu saatten sonra diyor.
<laughs> Ateist.
Yobaz. Gitme yayından git.
Tamam ben yan çıkıyorum baba.
Yobaz.
Yobazım. Bu yobazlıkta ben yobazım.
Yobaz. Sahurunu yaptın mı?
<laughs> Yaptım. Allah kabul etsin. Abi bir şey diyeceğim ha içimde kalmasın. Bir ne zaman iftar vereceksin sen?
Yani iftar vermek de demek. Aşev mi burası? Bir kere yaptım.
<laughs> Ulan ulan ya var ya.
Yemin ederim onun peşinde İbo ya.
Ben eğer vermeyeceksen
Sen yarın gel ısmarlayayım bir bu ama özellikle hani iftar vermem ya.
ya baba iftar vermeyeceksen bir anlamı kalmıyor.
Bilmiyorum. Kendi aramızda yapabiliriz belki. Olabilir.
Olabilir. Tamam ben bekliyorum.
İbo
Haber bekliyorum. Hangi gün ona göre diğerlerine söz vermeyeceğim. Ben 30 günün 29'unu dışarıda yapmayı düşünüyorum.
Herhalde.
Evet ben battım. Bu şekilde kendimi kurtarmam lazım.
Aç karnını doyuruyorsun ha. Ulan mavi tikim var mutlusun zannediyorlar.
Yemin ederim tamam. Bu arada mavi tikimi ya ama geçiremiyorsun başka yere ya. Çok rahat satardım. Abi ezan okumadım. Oğlum saat kaç?
2 dakikada oruçlu olduğunuzu izlemeyin kardeşim. Onu yeme bunu yeme yolda oruçlu olmayan birini de yeme mi diyorsunuz? Herkes kendinden sorumlu. Yok yok abi millet gerçekten yobaz ya. Yobaz yobaz. Yobaz yani. Gerçekten bazen bazı insanlar çok haklılar yani. Neyse.
Oğlum ben kapkarayım ya. Bak İbo'nun mavi tiki diye hesap açmışlar ya. Bu ne lan? Aşevim orası. Abi sen. Tamam ben çıkıyorum abim. Dikkat edin kendinize.
Kendine iyi bak abicim. Allah'a emanet ol.
Hadi selam söyle herkese.
Selam herkese.
Görüşürüz. Bay bay.
Öpüyorum.
Bay.
Oruç tutmanın zorunlu olduğunu düşünmek insanı yobaz mı yapıyor? Aynen öyle Işıkçım. Oruç tutmanın zorunlu olduğunu düşünmek insanı yobaz yapar.
Hocam oruç tutmak zorunda.
Kafayı yiyeceğim ya.
Kaçta okunuyorum? Hocam 9 dakikamız var.
Aynen öyle ya. Tamam, gerçekten en imanlı sizsiniz ya. Üf, neyse gerildim arkadaşlar. Kaç dakika?
9 dakika var.
Tutana söyle kardeşim.
Yok, ben 9 dakika sonra FIFA oynayacağız. Yani full karı kıza bakıyorum. Yani. Tamam yani.
Uf, gerçekten ya.
Bakmıyorum. Olmayan bir şey mi söylüyorum?
Gerçekten herkes ne kadar
Bakmıyorum. Tamam, artık konuyu değiştirsek mi?
çok bir şey yazmış bana. Çok kabasın. Özür dilerim. Özür dilerim. Oruç tutmak zorunda Reymen, ayağını denk al. Eyvah. Hayır ben gergin değilim arkadaşlar.
Bak şimdi.
Yani hayır şimdi bak ben böyle konuşuyorum. Bunu sahur yapan konuşan biri olarak da hani kendimi kötü de hissediyorum. Hani burada anlatmaya çalıştığım şey o değil yani aslında. Of aman bana ne abi, ister tutun ister tutmayın yani. Of arkadaşlar herkes kendinden sorumlu valla. Seni biz getirdik buralara. Allah bak muhabbete bak.
Nereye geldi oğlum muhabbet?
Bak muhabbet nereye geldi ya. Arkadaşlar ben
Tam olarak nereye getirmişler?
İslam'ın son öncüsü müyüm ya? Ben niye beni böyle ortaya attınız ya? Bunlar şey ama cevap almaya çalışılıyor.
Evet.
Tutuyor mu tutmuyor mu acaba?
İslam'ın beş şartından biri oruç.
Sinir bozucusu. Ne oldu arkadaşlar? Yani siz inandığınız şeyle örtüşmedi mi yani söylediklerim? Ben anlamadım yani. Ben niye şu an böyle bir muamele görüyorum?
Ben o yazanı çok merak ediyorum. Ya şöyle yatağında ya da şu an sahurda ulan yapıp atıp kaçıyor ya. Neden öyle bir bilince sahip acaba? Ya da Yusuf kendini tam aktaramıyor.
Yok abi beni ben abi burası gerçekten şu an şey gibi oldu ya.
Vallahi değişik ama.
Tam Nihat Hatipoğlu programının kontrastlı bir şey oldu yani.
Gün içinde stres yüklediği şeylerin acısını şuna çıkarmaya çalışıyor.
Neden bana ne kim tutuyorsa oruç denmezmiş? Çok merak ettim o ablamızın yazdığını. Neden böyle bir şey denmez?
Ben nasıl sinir bozucu olabiliyorum? Yani siz hala sene 2021 ve insanlara oruç olup olmadıklarını sorabiliyorken sinir bozucu ben mi oluyorum gerçekten? Neyse, Ramazan ayı, arınma ayı. Detoks yapıyorum arkadaşlar ben. Sinir, agresyon bunlar yok artık benim hayatımda.
Hocam son 6 dakika.
Suyunu içebilirsin kanka istersen.
Suyu.
Hocam tutana söyleyin ya. <laughs> Böyle şeylerle ilgilenmiyorum arkadaşlar ben.